Beraber Minecraft'ta yerin altında kalma serimize devam ediyoruz. Hayatta kalma da orayı söyleyemedim. Arkadaşlar en son ben buralarda biraz geziniyordum. Sonra bir lav buldum. Sonra burada biraz elmas çıktı. Onları kırdım. Şu an 14 elmasımız var. Yani öyle oldu. Şimdi bayağı bu madeni buldum. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapayım yani? Yani şuradan bir yol daha mı kazayım? Bu arada arkadaşlar ben yanlışlıkla envanteri koruyu kapatmışım. Tam o sırada da öldüm. Neyim var neyim yok. Gitti. Hatıra aldım, hatırlayamadıklarımı kaybettim yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Ondan dolayı böyleyiz. Yani diyecek bir şey yok. Şimdi burada çok karanlıklaştı. Onu böyle yapacağım. Şurayı da şöyle. Of. Ya bu şeyler çok sıkıntılı ya. Bunları biraz tek blokta kaldım lan. Lan ben tek blok hayatında kalmayı çekmiyorum ben. Ölüyordum lan. Bu arada burada bir şey var. Yani büyük ihtimal bir şey var orada. Ay, hadi. Hadi lan. Hadi. Yani hiçbir şey yok muydu? Ben pas vuruna mı? Böyle yaptım. <laughs> Ses güzel miydi kötü müydü? Yazmayı unutmayın. Bunlarla uğraşmak çok sıkıntı olay ya. Ah şarjım da düştü. Neyse. Şey bulabilir miyiz acaba? Raylı bölüm. Onu bulabilir miyiz? Onu merak ediyorum ben. Geçen bölüm raylı bölüm falan bulmuştuk hatırlıyorsanız. Ya da bulmadık. Ben yanlış hatırlıyorum. Öyle yani. Bir seni salın beni ya. Evet salın beni. Buradan çıkış yok. Ben buraya gideceğim. Kömürler niye demir kazma? Lan buraya geldiğim bölge. Burada redstone varmış. Neyse. Hadi kıralım. Tabii korktuğum olay şu. Her an lav çıkabilir. Tahminim. Ve ne oldu? Lav çıktı. Ondan dolayı şöyle yapıp pas geçiyoruz. Hadi. Lan tepemde bir şey mi var? Ben de niye sıçrayamıyorum? Şöyle devam edeceğim. Çünkü o neydi onun adı? Çakmak taşı şeyleri çok sıkıntıya girdim. 5 saat onlarla uğraşsaydım aha daha geleceğimiz olur. Aynı yerin iskelet sesi. Redstone. Alayım şunları var mı da. Nasıl kullanacağımızı hatırlamıyorum. Tabii ki de hatırlıyorum.
Korkutucu sesler geliyor. Gittikçe yakınlaşıyor. Siz duyuyor musunuz? Ben duyuyorum. Ve canımız da az. Acıkmışız. Canımızı toplayamamışız. Ne yapacağız şimdi? Buraya atıyorum. Düşünsenize spawn point çektim. Ya yukarıya çıkarken ne yapacağız? İşte ben de onu diyorum. Waypoint olması lazım. Waypoint modumu nasıl indirileceğini bilmediğim için. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Böyle böyle böyle. Bak çok ses geliyor. Korkuyorum ya. İskelet çıksa bir savaşa gireceğim. Sağdan mı geliyor, soldan mı geliyor? İyice yürümeye başladı. Büyük ihtimal altında bir mağara var. Benim bilmediğim. Deneyeceğim. Bir denemeye giriyorum. Hatta girdim. Şimdi 9'dayız. Eğer 9'da bir mağara varsa yani büyük ihtimal elmas vardır. Ama bence yok. Çünkü boş boş bekliyoruz. Haydi adamım, haydi adamım, haydi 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 haydi. Koordinatları yanında bu arada arkadaşlar, sol üstte. Görüyorsunuz. Ben öyle bilgisayarda oynamadığım için böyle gözüküyor koordinatlar. Kimseyi görmedim ben. Senden güzel. Kimselere bakmadım ben. Senden daha güzel. Kimseyi görmedim ben. Alternatif veremiyorum. Ondan dolayı böyle yapıyorum. Neyse, buradan bir şey çıkmadı. Buradan bir şey çıksaydı büyük ihtimal zaten alırdım. Ama uzattı ha yolda. Ben biraz tak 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 diye yukarı çıkıyorum. Lan üstünde fırın kalmış. Onu görmemiştim. Fırın koymuştum. Fırınlarımız vardı ya arkadaşlar. Onu kırmıştım. Üstümde kalmıştı. İki tane yukarıya yapmıştım ben şeyin dışında. Kırmıştım. Üstümüzde kalmış. Ben geliyorum az sonra. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve düzelttim onu. Şimdi atınca tekrar geldi. Atınca tekrar geldi. Bug'a girmiş. Ondan dolayı. Vallahi hiç farkında değilim. Ben böyle devam ediyorum. Ben yukarıya çıkıyorum. Ne oldu ya? Görüyor musun başımıza geleni? Görüyor musun gari? Görüyor musun? Neyse. Bak çok korkutuyorsun ya.
Bak. Bak üstünde havuç var, onu yiyeyim. Ne olacak sanki? Şuradan bir öl. Sanki. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Sinirim. Nasıl bu? Aynen öyle. Ben şöyle ışık koyayım da. Hiç sonra da aydınlanmayız herhalde. Kimseyi görmedim ben. Senden. Senden daha özel. Kimselere teşvik inşallah. Şimdi oh my. Adam hiçbir şey çıkmıyor ki. Şunları hiç sevmiyorum ya. Çakmak taşı çıkan şeylerden. Aha. Ne bir şey çıkacak dedim de. Korkutucu olan şu. Oo, şarjım 5 kaldı. Neyse arkadaşlar. Böyle aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.